Koymuş yerleştirirken Necdet abinin var. Bayağı var ya fotoğraf.
Yani.
Ekstrem normal.
Evet Fırat Bey, e, hoş geldiniz. Bugün e, yavaş yavaş kapatıyoruz dükkanı. Hemen e, sezon finalini ayarlıyorum. Şöyle. Evet, sezon finali artık hazır. Acısıyla tatlısıyla neredeyse iki yılı geride bıraktık. Ee, Yeşil Deniz'in açıklarında acı tatlı günlerimiz oldu. Ee, çok arkadaş eklendi bize. Veda ettiğimiz dostlarımız oldu. Ama Yeşil Deniz ışıkçısından yönetmenine, oyuncusundan yardımcı oyuncusuna herkesin e, ileride
Ne, ne alıyorsun? Şey mi alıyorsun?
O zaman getiriyor, onu takip etsen yeter. Abi sinyal diğer taraftaydı ama.
çok e, buyurun buyurun lütfen.
Yok abi.
Allah aşkına geçin. Daha doğal oluyor.
Öylesine
Bölmeyeyim.
Buyurun buyurun, daha doğal oluyor.
Teşekkür ederim.
Demin söyledim, ışıkçısından oyuncusuna herkesin çok e, iyi hatırlayacağı bir iş oldu.
Evet. Teraziyi göremiyorum. Terazi
Şu köşe olacak.
Tamam.
E, herkesin
Mert, Mert abi orada duracak.
e, eline, emeğine, yüreğine sağlık.
Geliyor mu?